Ses bir gidelim hemen. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabi ecmain. Ya Rabbil alemin ve ya Erhamer Rahimin. Rabbim cumamızı mübarek etsin. Daha nice cumaları bizlere nasip eylesin. Rabbim bana anlatma gücünü, sizlerle dinleme gücünü nasip eylesin inşallah. Bugünkü cumamızın sohbetin konusu namazı terk edip ahirette çekeceğiz sıkıntılarla ilgili olacaktır inşallah. Zamanımız da kısadır. Dilimizin döndüğü kadar, zamanımız olduğu kadar inşallah Teala namazı terk edenle ilgili olacaktır. Rabbim şimdiden kabul eylesin. Bizleri bundan ibret almayı nasip eylesin inşallah. Taha suresi yüz otuz ikinci ayet-i kerimede Allahu Teala bizlere buyuruyor ki, aile efratına namazı emrediyor. Onun üzerinde namaz sabırlı olsun. Senden rızık istemiyoruz, seni biz rızıklandıracağız. Allahu Teala buyuruyor ki, namazla meşgul olanların rızkını kesmem. Ama namazı zayi edenlerin ben de zayi ederim. Evet, bununla ilgili olduğu için ayet-i kerime, bir insan vefat ettikten sonra nama, mezara götürdüğü zaman eğer mübarek bir insan, abdestli, zikirli, Kur'anlı, hayatını bu yolda geçirmiş ise, imanla ölmüş ise beni çabuk yerine götür diyor. Söylenir ama biz duymayız, bütün hayvanlar duyar, biz duymayız. Önümde cenneti görüyorum der kendi kendine. Kalbim, kabrim cennet bahçesi olmuş, ahiretim çok güzel. Onun için benim önümdeki hayırları bilseydiniz beni çabuk götürürdünüz. Onun için durdurmayın diyer ama bozuk bir adam ise namazsız, abdestsiz, zikirsiz beni çabuk götürmeyin, biraz daha azaba geç gireyim.
Ya Allah bizi bunlardan muhafaza eylesin. Beni götürdüğünüz yeri ne kadar şerli, ne kadar azaplı, ne kadar benim hakkımda zararlı bilseydiniz bu kadar hızlı davranmazdınız diyor. İnsan ciğerin paresi de olsa, gözünün bebeği de olsa, anası, babası, oğlu veya kızı olsa öldüğü zaman kendi elimizle tabutu tutuyoruz, tabuta el vererek kabire götürüyoruz. Ama nereye götürüyoruz? O senin en sevdiğin insan. Belki de ne olur beni azaba götürmeyin. Çünkü durumunu bilmiyoruz ki. Beni yanmaya götürüyorsunuz diye bas bas bağırır ama ne sevdikleri bile kendi eliyle onu ateşe teslim etmek zorunda kalıyor. Bunun sebebi de namazı terk edenler için işte. Allah bizi muhafaza etsin. Kabrine kapadığı zaman, topraklar örtüldüğü zaman iki melek gelir, simsiyah, gözleri şimşek gibi, mavi gözlü, değişik suretle gelirler. Eğer imanlı bir kişi ise çok güzel şekilde gelir. Abdestsiz namazsızsa çok kötü şeyle, suretle ısrar edilir. Korktuklarımızdan bizi muhafaza eylesin. Korkup şaşırıp iman kelimesini söylemekten bizleri muhafaza eylesin. Amin. Evet. Şimdi o melekler geliyor, başın tarafından geliyor. Eğer bu adam namazı kıldıysa Allah cümlemizin namazlarını kabul eylesin. Ölene kadar namaz ehlinden bizi olmayı nasip eylesin. Şimdi biz girdik mezara. Namazın gelmiş, orucun gelmiş, Kur'an okuman gelmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiysen gelmiş. Para, mal, mülk gelmiyor kardeşim. Araba, cep telefonu, hanım, çocuk, orada ne işi var? Makam, mevki, diplomalar gelmiş. Bunların hiçbir ihtiyacı yok orada. Şimdi melekler namaz tarafından gel, baş tarafından gelir, namaz kıldıysa. Ve namaz nurani şeklinde bir suretle bürünür, salih amel işlemişse. Evet. Güzel bir şekilde büründükten sonra ameli kötü bir adam ise de tam tersidir. Fil gibi, hızır gibi, ağır yükler gibi sırtına çullanır. Namaz geldi, geliyor, Münker ile Nenkir namazı görüyor. Namaz varsa geliyor. Anamızın, babamızın, kardeşimizin, çocuğumuzun namazı gelmiyor. Hocamızın dahi namazı gelmez bizim yanımıza. Senin namazın varsa namaz geliyor. Münker ve Nenkir diyor ki, benim tarafımdan size yol yok.
Gelemezsiniz diyor. Kapalı benim tarafımdan. Arka taraftan gelen melekler namazla ilgili. Evet. Kalkıyor buradan, gelemezsin diyor melekler. Ey Allah'ın melekleri, biliyor musunuz bu adam niye korkuyor? Niye kurtarıyor biliyor musun? Kim diyor onu? Namaz meleklere söylüyor. Nice geceler bu adam uykusuz kaldı. Niçin? Ben mezarda yatacağım, yumruk gibi o kadar topraklar üstüme yaslanıp beni bırakıp gidecekler. Ben o yalnız yerde, vahşet evinde tek başıma ne yapacağım diye korkusundan uykusu kaçtı. Gece kalktı, teheccüd kıldı. Ben bu adamı burada bırakamam diyor. Kim diyor? Namaz kıldı. Kalkan oldu. Salih ameller bize kalkan oldu. Münker ile nekir gelirler. Bu sefer hangi taraftan? Ayak tarafından gelirler. Ayak tarafı nedir biliyor musun can abilerim, hacı abilerim? Ayak tarafında da anne babaya iyilik. Bu kadar önemli. Anamız, babamız bizim başımızın tacıdır. Rabbim onları başımızdan eksik etmesin, ele düşürmesin, sıhhat, afiyet cümlemize versin inşallah. Teala. Evet, ayak tarafından geldi bu sefer. Korkunç ne kadar olursa olsun, adam iyi de olsa, cevaplara hakim ve olsa da yine korkulacak yerdir orası. Korkma, korktuğumdan işte salih ameller devreye giriyor. Bu korkmamamız için ahirette. Ayak tarafından anne babasına yaptığı iyilikler gelir. Ana babaya iyi davranmak, üf bile demek, istedikleri meşhur şeyleri yapmak, anam baban sağ ise dualarını alın. Eğer sağken ana babasının duasını almayan kişi iki yakası bir araya gelmez abi. Allah bizim başımızdan eksik etmesin, ele düşürmesin cümlemizi inşallah. Dualarını alalım, rızasını alalım. Bizim bu sefer diyor ki melekler, bizim tarafımızda da yer yok. Ayak tarafında da bize gelemezsiniz diyor. Kim diyor? Eğer anne babaya iyilik yaptıysa. Evet, ana baba iyilik bu kadar önemli. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. Bu çocuk nice zamanlar yürüdü, adım attı. Anasına, babasına iyilik edeceğim diye, onların ihtiyaçlarını göreceğim diye, başını razı edeceğim diye, ben bu kabirde zaman mezarda tek başıma kalacağımın hesabını yaparak amellerin o çukura girdiğim zaman beni kim kurtaracak? Anam babamın hakkını ödeyeyim diye.
Ve bir de onların mesulünü olmayayım diye bugün hesabı ederek ben adımları attım, ne yorgunluk çektim, onun için ayaklar anne babaya hizmet yolunda yürümüştür. Bundan dolayı da size yol kapanmıştır dedi. Kim dedi? Ana babaya iyilik yapanlar için. Bu sefer melekler sağ tarafından gelir. Münker ile ve nenkir meleklerimiz gelmek isteyecekler. Eğer bu adam sadaka. Sadaka bu kadar. Kazayı, belayı, musibeti def ediyor. Diyor ki, malınızı mı kaybettiniz? Sadaka verin. Tekrar kazandınız mı? Sadaka verin. Başınıza bir bela, musibet mi geldi? Sadaka verin. Tekrar düzeldi mi? Sadaka verin. Ya sadaka kaza, belayı def eder, ömrü uzatır ya. Bizim buna ihtiyacımız var. Hem ömre ihtiyacımız var, hem zenginliğe ihtiyacımız var. Demek ki biz karnımız tok ki buna ihtiyacımız yok, uygulamıyoruz. Ya. Eğer bu adamı sadaka verdiyse, yetimlere, miskinlere, fakirlere yemekler, elbiseler giydirmiş ise, ikramlar yapmış ise, sadaka sağ tarafından gidecek ki benden tarafı da yok diyecek sadaka. Kendi cebindeki kasasından, cüzdanından parayı vermek kolay değil tabii. Adamın eli titriyor, kalbi çırpıntı yapıyor. Beş lira için, bir lira için adam adamı vuruyor ya. Bu duruma geldi. Ama adam çıkarıyor cebindeki bütün parayı Allah rızası için fakire sadaka veriyor. Şimdi bu sadaka boşa mı gitti? Amin. İşte o kabirde gelmeye gitti. Para gitti, kabire geldi. O diyor ki bugünün hesabını ben yaptım, burada yapacağımın hesabını mal canın yoncasıdır. Kolay kolay verilecek bir şey değil. Biz bazı sadaka verirken çok kolay görüyoruz. Tam yetmiş şeytanın çenesini açtırmadan sadaka veremiyormuş. Ama biz bunu göremiyoruz. yetmiş tane şeytanın çenesini açacak, ondan sonra sadaka verecekmiş. Bu duruma geldi. Allah bizlerden sadaka verenlerden eylesin. Cümlemizi muhafaza eylesin. Cumamız mübarek olsun. Evet, bu sefer menkir, e, Münker ile Nenkir sol tarafından geldi. Sol tarafından da oruç geldi. Oruç geldi. Ve Münker, Nenkir diyor ki bu adam ölümü düşündü. Oruç. Kabiri düşündü. Mahşeri düşündü. Münker Nenkir sizi düşündü. Onun için millet yerken o yemedi. Millet içerken o içmedi. En sıcak günlerde oruç tuttu. En sıcak yerlerde işler yaptı. Buram buram ter aktı. Orucuna devam etti.
Bu niye, niye aç, niye susuz kaldı? Onlar gibi yiyip içemez miydi? Bu kabir hesabını yaptı. Bu yüzden aç susuz kaldı. Allah rızası için oruç tuttu. Bizden tarafı sana yol yoktur. Oruç nurani şeklinde meleklere cevap verir. Bu sefer adam güzel şekilde uyandırılır. Bir de biz çok defnettik kabirlerde de e, diyor ki toprak atarken acele etmemek lazım. Ama ben öyle bir fark ediyorum ki öyle bir hızlı toprak atıyorlar ki aşağıdaki adam zaten koyduktan sonra belden yukarı canlanıyor, ruh veriliyor, hesap verecek ya. Ne olur diyor toprağımı biraz yavaş at. Şu kabir evine biraz daha alışayım ki yavaş atın. Ama bizimkiler öyle bir hızlı atıyor ya abi. Ya senden önce bu da adam da yaşlı ama vefat etti. Yavaş yavaş atılır. Bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir deve kesecek kadar zaman ayırır ona. Çünkü o kabire alışması lazım, hesap verecek. Ama biz de veya bir de şunu da yapıyoruz. Hiç dua da atmıyoruz. Bismillahi ve ala milleti Resulullah. Kabire indirirken cenazemizi öyle indirmemiz lazım. Yatağa girerken de söylememiz lazım. Hiç yok. Direkt kapatıp çekip gidiyoruz abi. Ya Allah muhafaza etsin. Bu sefer o vefat eden kişi bunları yaptıktan sonra güzel şekilde uyandırılır. Şimdi bu salih ameller işi yumuşattı. Niye? Namaz varsa gerisi kolaydır. Hesap kolaylaşır yani. Orucun, zekatın, bazı şeylerin kolaylıkları vardır ama namazın bir çaresi yok, karşılığı yok. Şimdi bu kişiyi güzel şekilde kaldırdılar. Yumuşak yumuşak münker ile nenkir en güzel şekilde büründüler bu sefer. O şiddetli gelen melekler daha güzel şekilde o kişiyi uyandırdılar. Yavaş yavaş uyandılar. Hiç kimse kabir sualından kurtulamaz zaten. Ona denilir ki bu adamı tanıyor musunuz? Bu adamdan bir haberin var mı? Kime söylüyoruz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gelmiş. Eğer iman etmişse gelmiş. Bunu ölüye diyor ki sen bu adamı tanıyor musun? Bu çok haber ulaştı. Sana sen bu kişiden bir hakkın, bir durumun, vaziyetin var mı? Yani bundan haberin var mı? Neydi o kişi? Kim bu zat diye sorar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o adamı deriz. Sonra der ki hepsi, hep beraber buyuralım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. O da geldi mübarek. O gerçek işi kolaylaştırır. Münker ile nenkir derler ki, mümin olarak öldü.
Mümin olarak kabre geldin. Mümin olarak dirildin. Mümin olarak cennete gireceksin. Mümin olarak Rabbini göreceksin. Kabrine öyle bir genişlik olacak ki gözünün uzandığı kadar yere Allah ikramlarımızı dilediği kadar müjdeler verecek inşallah. Cümlemize nasip etsin. Ümmeti Muhammed'e cehennemden bizi muhafaza eylesin. Bu ikram senindir diyor kişiye. Biri öldüğü zaman da her sabah akşam ahirete gideceği yeri gösterilir. Cennet bahçesi ise cenneti gösterilir. Cehennem çukuruysa cehennem çukuru gösterilir. Rabbim bizi bunlardan muhafaza eylesin. Bununla bağlantılı olarak namazla ilgili e, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, onunla bir bağlantı yapacağım. dört beş dakikamız kaldı. Cebrail aleyhisselam dilinden şöyle bir şey dökülüyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ümmetimin önünde muhakkak ki beş yokuş var. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'dan sorar. Nedir bu yokuşlar ya Resulallah? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bir, ölümün ve onun zorluğu. İki, kabir ve onun yalnızlığı, yalnız kalacağız orada. Üç, münker ile nenkirin sualları. Bu heybetli olacaktır. Dört, terazi ve onun hafifliği. Beş, sırat köprüsünün inceliği. Bu beşi sorulacak. Bunu duyan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh işitince ağlamaya başladı. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ağlamaya başladı. Onunla birlikte yedi kat melekler de ağladı yani. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam indi ve dedi ki, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir'e söyle ağlamasın. Şu sözü de işitmedikçe ölümden başka her şeyin çaresi. Sonra da Cebrail aleyhisselam şöyle buyurdu. Her kim, her kim sabah namazı kılarsa ölüm ve onun zorluğu kolaylaşacak. Zorluk ya, şimdi kolaylaşacak sabah namazı. Her kim ki öğlen namazını kılarsa kabir ve onun darlığı ona kolay gelir. Çünkü orada yalnız kalacağız. Üç, her kim ki ikindi namazını kılarsa münker ve nekir heybetinden, sualinden daha kolay olacak inşallah. Dört, her kim ki akşam namazını kılarsa terazi ve onun hafifliğiyle kolay olacak. Mahşerde terazi de kurulacak. Beş, her kim ki yatsı namazını kılarsa sırat ve onun inceliği kolay olacaktır. Yani hesap kolay olacaktır. Rabbim hesabımızı kolaylaştırsın inşallah. Ve denildi ki her kim namazda gerçeklik yaparsa ölüm anında La ilahe illallah Muhammedun Resulullah söylemesi güçlenir. Yapmazsa güçleşir o zaman. Ne yapılır? Sıkıntı çekeriz. Rabbim bizi bunlardan muhafaza eylesin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh'a, ya Ali diyor, Şu beş şeyi yapmadan uyuma. Nedir bu beş şey diyor ya Allah Resulü? Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumadan yatma. Nasıl okuyacağız abi ya? Biz günlük bir sayfa okuyoruz. Gece nasıl bitireceğiz? Koca Kur'an-ı Kerim. Dört dirhem vermeden, sadaka vermeden yatma. Kabe'yi ziyaret etmeden yatma. Cennette yerini hazırlamadan da yatma. Bunu nasıl yapacağız abi? Değerli Müslümanlar. Kuşlu, küs olduğun kişiyle birlikte barışmadan yatma. Bunun cevabı ne olacak bize? Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki ben bunu nasıl yapacağım ya Resulallah? Diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Üç ihlas. Hep bildiklerimiz. Kul huvallahu ehad. Üç ihlas okumak Kur'an-ı Kerim'i bütün gece bitirmek demektir. Üç ihlas. Akşam yatmadan abdestinizi alın, üç ihlas okuyun, bütün Kur'an'ı okumuş olursunuz. Bu müjdeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veriyor ya. Bu bizim sözümüz değil ki. Kime söylüyor? Allah'ın aslanı Hazreti Ali radıyallahu anh söylüyor. Dört. Dört Fatiha okumak dört yüz dirhem sadaka vermek demektir. Bunu hayatımızda yap. Dört tane Fatiha. Bunu her zaman namazda okudunuz. Bunlar sizin ezberinizde. Bilmiyor. Herkes biliyor Allah'ın izniyle. Üçüncüsü de diyor on defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu ve ala kulli şeyin kadir demeden de ne demek biliyor musun? Bunu on kere söylerse Kabe'yi ziyaret ediyoruz. Bu kadar kolayken nasıl zorlaştırıyoruz değerli Müslümanlar? Evet. On defa da La ilahe illallah la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunlar da biliyorsunuz. Bu ne demek biliyor musun? Cennette yerini ayarlıyorsun. Şu nimete bak. On defa da ne diyoruz biliyor musun? Estağfurullah el azim la ilahe illallah hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Bu da ne demektir? Bunu söylese on kere. Yani küs olduğun kardeşlerimiz, akrabalarımızın ne yapıyoruz? Barışarak getiriyoruz. Rabbim bizi dargınlıklardan uzak eylesin. Rabbim akraba bağını koparmasın. Kim ki akraba bağını koparırsa onu cennetten mahrum ederim diyor. Yazık değil mi bize? Kim ki akraba ziyaretini yapmak istiyorsa, zengin olmak istiyorsanız, ömrün uzun olmasını istiyorsanız akraba ziyareti. İnan ki ben çok kişiyle barışmaya gittik ama inan ki ceviz kabını doldurmayacak şeyler yüzünden bunlar. Bana telefon açmadı, bayramda yanıma gelmedi, beni niye aramadı, geçen de söylemedi diye çok cenaze yeri kardeş kardeşin cenazesine gelmedi. Kardeş kardeşin kabristana gelmedi. Yazık değil mi bize ya?
Allah bunun hesabını bize soracak ama. Hiç yerde. Doğu tarafta inan ki çoğu eski zamanda kan davaları vardı. Adamlar kan davasından dolayı on sene, yirmi sene sonra yine barışıyor. Bizimkiler kan davası yok. Küskünlük böyle ceviz kabını doldurmak yüzünden ben çok cenaze yıkadım, defnettim, çok akraba gördüm, arkadaş gördüm. Vallahi küs öldüler ya. Bir mümin kardeşinin küs üç gün içinde fazla olmaması lazım. Allah bizleri bunlardan muhafaza eylesin inşallah. Zamanımız dar ve ezanımız okunacak inşallah. Duayla kapatalım inşallah. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimizin ehli ve beyti, ashabına ve bütün müminlerin üzerine olsun. Güzel isimler hürmetine, hasreten İmam-ı Azam hürmetine şu mübarek cuma günü her türlü ibadet ve taatlarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Cümle müminleri, dostlarımızı iki cihanda mesut eyle. Bizleri rızana nasip eyle Allah'ım. Bizi, ana babamızı ve sevdikleri üzerimizde hakkı olanları cehennem azabından muhafaza eyle. Bizi açlıkla, kıtlıkla, yoklukla, borçla imtihan etme Allah'ım. Eşimizi ve evlatlarımızı ve mallarımızı imtihanımızı kolay eyle ya Rabbi. Dünyanın zorluklarına, ahir zaman meşakkatlerine karşı bizlere yardım eyle. Üzerimize şefkati, merhametini ve adaletini eksik eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri maddi ve manevi, dünyayı ve uhreyi, iyilik ve güzel nasip eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle, hastalarımıza şifalar eyle, borçlarımıza ödemelerde kolaylık ihsan eyle, rızkımızı bol ve bereketli eyle Allah'ım. Vatanımızı her türlü tehlikeden koru, milletimize birlik ve beraberliği nasip eyle. Birliğimizi ve dirliğimizi göz diken şer odaklarına fırsat verme ya Rabbi. Yeryüzünde bütün mazlumlara ve mağdurlara, hasreten Doğu Türkistan, Filistin Müslüman kardeşlerim, Libya'da kardeşlerimi, Siyonistleri kanı onları yerin dibine sok ya Rabbi. O mücahitlere güç kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Bizler o hapishanede olan kardeşlerimi bir an evvel sıkıntılara selamete çıkar. Bizler o duruma düşürme ya Rabbi. Hayırları fethi, şerleri defi, ümmeti Muhammed'in kurtuluşu için, cumamızı ve duamızın kabulü için ve bir de Allah rızası için El Fatiha.